Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere güzel oyuncu Ayça Ayşin Turan hakkında bilgiler vereceğiz. Ayça Ayşin Turan'ı daha yakından tanıyacağız. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Şimdi sizlere Ayça Ayşin Turan hakkında bilgiler vermeye başlayabiliriz. Ayça Ayşin Turan yirmi beş Ekim bin dokuz yüz doksan iki tarihinde Sinop'ta dünyaya gelmiştir. Boyu bir altmış yedi santimdir. Akrep burcudur. Gözleri yeşildir. Beş erkek ve bir kız kardeşi vardır. Babası Kastamonu'dur, annesi ise Sinopludur. Yedi kardeşten en küçükleri Ayça Ayşin Turan'dır. Ve ailesi hakkında Ayça Ayşin Turan şöyle söylemiştir. Kardeşlerim sayesinde hayatta hiç yalnız hissetmedim. Hep kardeşlerim vardı ve onlar benim en yakın arkadaşlarım oldu. Sağımda solumda hep varlıklarını hissettim. Beş erkek, iki kız kardeşiz. Kalabalık bir ailenin en küçüğü olmak çok güzel. Annem, babam ve kardeşlerim hep yanımdaydılar ve onlar benim her zaman en yakın arkadaşlarım oldu. Hiç sevgi eksikliği hissetmedim. Mutlu bir çocukluk geçirdim. Ailemden en çok güven nedir, sevgi nedir bunları öğrendim. İyi ki kalabalığız diye ailesini ifade etmiştir. Çocukluk döneminde ise çocukluğunda dışarıda oynayarak vakit geçirdiğini ifade etmiş. Çocukluk hayalinin oyunculuk olduğu ve müzik odaklı bir çocuk olduğunu söylemiştir. Ve bu konu hakkında kendisini şöyle ifade etmiştir. Sokaklarda koşup oynayabilen, ağaçlara tırmanan, akşam ezanı ile eve girmenin ne olduğunu bilen, doğa ile iç içe olabilen son çocuklardan, son çocuklardanımdır sanırım. Dönem çocuğum yani anlayacağınız. Benim de birçoğumuz gibi en çok özlediğim zamanlar o zamanlar. Hayata dair küçücük dertlerimizin ne kadar büyük olduğunu düşünüp dururduk hep. Kendimize dair küçücük bir dünyamız vardı halbuki. Aslında oyunculuk hayalim değildi. Müzik odaklı bir çocukluğum vardı. yedi yaşımdan üniversiteye gidene kadar keman çaldım. O dönem müzik hayatımın merkezindeydi. Öte yandan filmleri izlerken nasıl çekildiklerini merak ediyordum. Bu merakım beni sonrasında sinema televizyon okumaya yönlendirdi diye çocukluk, çocukluk döneminde ifade etmiştir. Eğitim hayatını İstanbul Üniversitesi'nde Radyo, Sinema, Televizyon bölümünde bitirmiştir. Gazanfer Özcan ve Gönül Ülkü Tiyatrosu'nda oyunculuk eğitimleri almıştır. Ayrıca Sinop Belediye Konservatuarı'nda da eğitim görmüştür. Oyunculuğa ilk adımını iki bin on bir tarihinde Dinle Sevgili dizisiyle başlamıştır, atmıştır.
Karagül dizisinde ise asıl çıkışını yakalamıştır. Bu diziyle yıldızı parlamıştır. Dikkatleri üzerine çekmiştir. Ayça Ayşin Turan kişilik özelliklerini şöyle ifade ediyor. Bana yapılan iyilik ve kötülükleri unutmam ama hiç kinci değilimdir. Mükemmelliyetçi olduğum için kendimi eleştiririm. Oyunculuğumla ilgili çok titizlenirim. Sürekli düşünürüm diye kendini ifade etmiştir. Kişisel gelişiminde ise şunlara dikkat ettiğini söylemiştir. Okumanın, öğrenmenin yaşı ya da kariyerle ilgili bir durumu olduğunu düşünmüyorum. İkinci bir üniversite okumak zaten aklımdaydı. Böyle bir imkanım olduğunu öğrendiğimde tercihimi temel adalet bölümünden yana kullandım. Çünkü sinema ve televizyon okumaya karar vermeden önce bir dönem aklımda hukuk okumak vardı. Böylelikle kısmen de olsa o hayalimi gerçekleştirmiş oldum diye ifade etmiştir. Düşünce yapısını ise Ayça Ayşin Turan şöyle ifade etmiştir. Bir oyuncu olarak beni ilgilendiren de bu kalıcılık ve kendi hayatını iyi değerlendirip yaşamak. Hayat ve iş arasında denge kurmak, ün veya şöhret gibi tanımlamalardan daha önemli diye kendisini ifade etmiştir. Set ortamında konsantrasyonunun müzik sağladı, müziğin sağladığını ifade etmiştir. Müzik dinlerken tür ayırt etmem, ruh halime göre müzik dinlerim. Bazen sahnelerime de müzikle çalışırım hatta. O sahnemin duygusu neyse ona uygun bir müzik olur kulağımda diye role hazırlanırken ki düş, durumunu ifade etmiştir. Ayça Ayşin Turan'ın ilk sinema filmi deneyimi Sevimli Tehlikeli filmidir. Bu filmde bu filmi Özcan Deniz ve Reyhan Peker çekmiştir. Ayça, Ayşe, Ayça Ayşin Turan hayata bakışın, hayata bakış açısını şöyle ifade eder. Gülmeyi çok sevdiğini, her şeye güzel bakmaya özen gösterdiğini dile getirmiştir. Hayat kimse için pembe dizi değil. Hepimiz insanız ve her birimizin hayatında kolaylıklar ve zorluklar oluyor. Başrol serüveni de herhangi bir meslekte yükselmekten farklı bir durum değil. Her işte olduğu gibi oyunculukta da ilerlemek kişinin azmine, yeteneğine, çalışkanlığına, hayallerine ve hedeflerine göre şekil alır. Belli başlı bir olay olarak ele alamam ama baktığımda bugün bizi biz yapan her şey yaşadıklarımızın bir bütünü. Bu noktada hayata bakış açımızı ancak yaşadıklarımızdan doğru dersler alarak değiştirebilir ve şekillendirebiliriz. Ben de elimden geldiğince almam gereken dersleri alıp yoluma bu şekilde devam etmeye özen gösteriyorum diye kendisini ifade etmiştir.
İş hayatını, iş, iş hayatında ise mesleğini çok sevdiğini, oyunculuğun eğlenceli bir yolculuk ol-, olduğunu kendisi düşünüyor. Ve bunu da şöyle ifade etmiş: tek bir bedende farklı hayatlara can veriyorsun. O kadar çok yaşanmışlık, öyle çok hikaye var ki onların küçük de olsa bir parçası olabiliyorsun. İnsanların duyuramadıkları sesi, nefesi, onların dili oluyorsun. Oyunculuk çok renkli, nüanslı bir yolculuk. Sevmezsen yapamazsın. Zorlayıcı yanları da var. Deniyorsun, arıyorsun, buluyorsun. Bunu yaparken de yoruluyorsun. Repliğini ezberle, sahneye çık bitmiyor. O karakteri alıyorsun, içinde bir yere yerleştiriyorsun, besliyorsun, büyütüyorsun. Sürekli farklı duygulardasın. Bu oyunculuğun benim açımdan hem güzel hem de zor tarafı diye mesleğinin güzel ve kötü yanlarını dile getirmiştir. Kariyerinde ise bir, bir proje teklifi geldiğinde öncelikle senaryoya baktığını dile getiriyor ve her şeyden önce senaryoyu okuduğunda karakteri kalbimde hissetmem lazım diye kendisini ifade ediyor. Hissetmezsem olmuyor, gözümde canlanması gerekiyor. Daha sonrasında menajerimle fikir alışverişinde bulunuyoruz. Hemfikir olursak yola çıkıyoruz. Eğer karakteri ve işi çok ama çok sevdiysem, kalbim gümbür gümbür attıysa giriyorum bu işe derim. Sorumluluğu da alırım. Bir oyuncu olaraksa disiplinli ve çalışkan olmanın çok önemli olduğunu biliyorum. Çünkü deneyimlerim ve gözlemlerim hep bu yönde. Dolayısıyla bana göre başarı, disiplinli olmak, çok çalışmak, azimli olmak ve hata yapmaktan korkmamaktan geçiyor diye kendi, kendi kariyerini nasıl geliştiğini ifade etmiştir. Gelecekte ise hayallerinin, hayallerinin olduğunu ama daha çok hedef odaklı bir yapısının olduğunu dile getirmiştir. Gerçekçi hedefler belirleyip onun için çalışmayı sevmiş, sevdiğini dile getirmiş ve bunu da şöyle söylemiştir. Hayat sürprizlerle dolu ve yarının ne getireceğini de ne götüreceğini de bilemezsiniz. Hayallerim ve hedeflerim var ancak bunlar, bunlara belirli bir nokta koyarak kendimi sınırla, sınırlandırmayı sevmiyorum ve hayatın sürprizlerine karşı kendimi kapatmak da istemem diyebilirim. Yıllar sonra güzel bir şekilde hatırlanacak kadar kalıcı olabilirsem ne mutlu bana şeklinde gelecekteki hayallerinden bahsetmiştir. Bu konudaki kaygılarını ise kadına şiddet, kadına şiddet olaylarının endişe verici bir durum olduğunu dile getirmiş ve kaygı, Bu, bu durumun kaygılarını ise şiddet bence kişilik, kişilikleri gelişmemiş, yetersiz insanların başvurduğu, kelime bulamayacağım ya da burada diyemeyeceğim çirkinlikte bir zayıflık. Her gün haberlerde duyduklarımız kadar bir de duyulamayan kadın sesi var. Bize düşen önemli görevlerden biri kadınların seslerinin daha yüksek çıkması, duyulması için bu konuyla ilgili vakıflara, derneklere ve kuruluşlara elimizden geldiğince maddi ve manevi destek olmak diye düşünüyorum. Ve bu durumda bu durumun kaygı verici boyutlara ulaştığını ifade etmiştir ve kadın haklarının daha çok korunması gerektiğini söylemiştir. Ve bu durum hakkında gerçekten kaygı duyduğunu dile getirmiştir. En, en katlanamadığı şeyin ise yalan, yalan olduğunu dile getirmiş. Dürüstlük ve güven onun için çok önemlidir. Evde boş kaldığında ve evde ne yaptığını ise daha çok çalışmadığı günlerde evde vakit geçirmeyi sevdiğini ve bunu da uyanırım, kahvemi yaparım, koltukta uzanırım, T V ya da müzik açarım, dururum sakince, kafamı boşaltırım ve evde vakit geçirip dinlenirim diye ifade etmiştir. Zayıflığını ise nasıl koruduğunu, sporla daha iç içe olduğunu, uzun yıllar basketbol, basketbol oynadığını ve bir dönemde at bindiğini dile getirmiş. Son zamanlarda formunu pilates koruyarak sağladığını dile getirmiştir. Ancak tatlıya zaafı olduğu için çalışırken mutfağa girmediğini, ailenin en küçüğü olduğu için de elin, elinin sıcak sudan soğuk suya sokmadığını dile getirmiştir. Sosyal medyada vakit geçirmekten hoşlanmadığını, ancak paylaşım yaparak vakit geçirdiğini söylemiş. Modayı takip edip etmediğini ise modadan ziyade kendine yakışanı giymeyi tercih ediyor. Sade giyinmeyi severim, yakışanı tercih ederim. Alışveriş yapmaktan pek hoşlanmam. Neyse ki internet var, mağaza mağaza gezmek zorunda kalmıyorum diyerek modayı nasıl takip ettiğini açıklamıştır. En çok etkilendiği film ise Life is Beautiful'dur. Bu diziden çok etkilenmiştir. Takip ettiği diziler ise Sense sekiz, This Is Us ve Once Upon a Time dizileridir. Herkese önerdiği kitap ise Louise Hay Düşünce Gücüyle Tedavi kitabıdır. En çok seyahat etmek istediği ülke ise Prag ve Uzak Doğu ülkeleridir. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.